Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video atacağım. Stikman'ların hikâyesi bölüm 3. Neden? Çünkü ben tam buraya hemen göstereyim sizlere. Açıklamaya yazdım ki Stikman'ların hikâyesi serinin ikinci bölümünü yayınladım. 15 görüntülemede devamı da gelecek yazdım. Ve 16 görüntüleme olmuş. O zaman hemen devamını göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, eğer kısa olduysa veya şu an benim 47 saniye, yani kısa olduysa özür dilerim. Müzik de yapmadım ama şu an son bölümünde, özel bölümünde bu şimdi açıklamaya bakarsanız oraya yazarım açıklamaya. Birkaç görüntüleme geldiğinde hem müzikli haline hem de o özel bölümü yayınlayacağım. Evet. Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.